Kemiklerini mezarında sızlatıyoruz şu anda. Bebelerimiz zehirleniyor. Hem de tarım ilaçlarıyla, pisliklerle, fare zehirleriyle. Aşağılıkçasına. Namusları gidiyor. İffetleri gidiyor. Ayağa kalkmak zamanıdır. Hepimiz ahir zamana geldik diyoruz değil mi? Böyle düşündüğümüz zaman, inançlı baktığımız zaman konuya değil mi? Ya da büyük kaos çıktı diyoruz. Büyük artık bu iş nasıl toparlanır? İnsanlık nereye gidiyor? E o zaman hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. He? Ya Allah Bismillah diyelim şöyle. He? Bütün herkes artık şu kendi içinde böyle görüş ayrılıklarını bir kenara koysun. Kavga edenler bile yan yana durmak zorunda. Düşman olanlar bile yan yana durmak zorunda. Gün bu konuda birlik günüdür. Kişisel hesap günü değildir. Buradan herkese bir çağrı olsun. Gelin birlik olalım Allah aşkına. Allah aşkına. Gelin, çoluğumuzu çocuğumuzu öldürüyorlar. Bebelerimizi öldürüyorlar. Gelin kalkın ayağa. Kalkın demokratik bir şekilde dediğimiz, yani çağdaş, yani hepimiz bir olmuş, kansız bu işi nasıl halledebileceksek halk hareketiyle öyle halledelim. Herkese bunu izah edelim. Yollarından döndürelim bunu yapanları. Dönmeyenleri de artık Allah affetsin. Kul bu saatten sonra affetmez. Bebelerimizin hayatlarını karartıyorsunuz beyler. Bırakacaksınız bu işi. Beni tanıyanlar, tanımayanlar. Ben bir ferdim. Ben bunu uyandırmakla yükümlü olduğuma inandım, bunları anlatıyorum. Kimse bunun altından başka bir hesap çıkartmasın. Bak, tekrar söylüyorum. Sakın ola çıkartmasın. Gelin el ele verelim. Tamam mı? Bunu kimin patlattığı, kimin anlattığı, kimin şöyle yaptığı önemli değil. Gelin el ele verelim, bu pisliği yok edelim artık. Bu pislik aile yapılarımıza sebep oluyor. Bu pislik öyle bir saçma sapan şeylere sebep oluyor ki adam yutuyor ne yutuyorsa patır kütür patır kütür ailesini katlediyor. Aa, hiç kimse bırakmıyor, hepsini öldürüyor. Evet, o saçma sapan aa neden böyle vahşice cinayetler olmaya başladı dediğiniz konular var ya, çoğunun altında bu sebepler yatıyordur. Emin olabilirsiniz. Adam bir uyanıyor, öbür tarafa göç etmiş zaten. Veya hani yaptığını bilmiyor. Herkesi de götürmüş. Hii. Ne canlar yanıyor. Yanmıyor mu? Yanıyor. Gelin el ele verelim. Gelin bu pislik nereden akıyor, nereden ne yapıyor, ne ediyor, o işlerin ayrıntısına girmeyelim. Hepimiz biliyoruz onları. Buradan devlet büyükleri bu konulardan biraz anlam çıkartsınlar kendilerine. Bu iş çığırından çıktı.
O pislik bir gün gelir herkesi sarar. Buradan da onlara selam olsun. Lafımızı da doğru anlasınlar. Bizler bu hayatın içinde, bu pisliğin içinde yaşamış, bunlardan acılarını görmüş, bu pisliğin rezilliklerini görmüş insanlar olarak buradan devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Ben birçok insan adına sesleniyorum burada. Bunları araştırdım, sordum. Herkesin onayını almaya çalıştım. Gördüklerimin onayını da aldım. Ondan sonra buna kanaat ettim. Herkes hemfikir. Gelin. Ne Allah affeder, bu işin mücadelesini başlatmazsak, bunun kökünü kazımazsak, ne de o saatten sonra sağlıklı bir geleceğimiz olur. Ne bu dünyada ne öbür dünyada cenneti arayanlar, yanlış ararsınız o saatten sonra. Pisliğimiz, pisliğimizi kaldıracağız ortadan. Hep beraber el ele vereceğiz. İçen içmeyen, içmeyen gidecek temiz yasal prosedüründe koşacak. İçenler de bu işin kahrını çekecek. O insanları destekleyecek. Gerekirse koruyacak. Koruması icap ederse koruyacak. Nasıl korunacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Buradan yiğitlere, memleketin delikanlılarına selam olsun. Lütfen artık tedbir alma zamanıdır. Hançeri alın, kendinize saplama zamanıdır. Eğer bunu kullananlara sesleniyorum, sesleniyorum. Çünkü bunu kullanan herkes dejenere olmamıştır, biliyorum. Yiğitlere sesleniyorum. İçinde hala o yiğitliği taşıyanlara. Artık gelin bu pisliği akıtalım, keselim, aksın gitsin. Bunlardan kurtulalım. Gencimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu koruyalım. Hani küçüklerimizi korumaktı, büyüklerimizi saymaktı? Hani yurdumuzu, milletimizi özümüzden çok sevmekti? Lafta mı kaldı? Hadi gelin kalmasın. Ben içinizden bir fert, bir kardeşiniz olarak sizlere seslendim. Ama bunu doğru anlattım, ama eğri anlattım. Ama lütfen sözlerimde hata varsa, cümle düşüklüklerim de varsa şimdiden sizlerden af diliyorum. Bunu özellikle kısa tutuyorum. Çünkü anlatılacak çok şey var. Lütfen. Buradan camilerimize, camilerimizin yetkili amirlerine, hocalarımıza, camilerdeki cemaatlerimize, oradaki kardeşlerimize, abilerimize, büyüklerimize buradan selam olsun. Hadi gelin camilerimizin önüne güzel koca koca birer bayrağımızı asalım. Bu da bizim mesajımız olsun. Çağrı olsun. İnsanları çağıralım lütfen. Bu konuya destek verecek olan camilerimiz varsa eğer, hocalarımız, büyüklerimiz, cemaatlerimiz lütfen kapılarının önlerine büyük birer tane bayraklarını assınlar. Herkes birbirini davet etsin.
Orada buluşalım. Namazımızı kılalım, abdestimizi alalım, namazımızı kılalım, oturalım, bu işleri nasıl çözebileceğiz hep beraber. Değil mi? En iyi bu iş nerede olur? En kutsal mekanda olur. Hep beraber işte şimdi camide toparlanma zamanıdır. İşte bak, bu iş için camide toplanma zamanıdır. Safta durma zamanıdır. Büyükler, herkesin ellerinden öperim. Hocalarım, imam efendiler, Allah aşkına bilir misiniz? Sizler bizden çok çok daha iyi bilirsiniz. Haşa, ne demek? Tabii ki sizler bizden çok çok daha iyi bilirsiniz. Haydi o zaman göreve. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ya Allah Bismillah diyelim. Alın bayrağımızı da elimize. Hep beraber tek safta buluşalım. Şu pisliği memleketimizden kaldıralım. Hepinize selam olsun. Hepinizin önünde eğilirim. Kardeşlerime, dostlarıma, herkese selam olsun. Analar, bacılar, kardeşler. Haydi görev zamanı. Fazla vakit kaybetmeyin. Çok büyük acı çeken ailelerimiz var. Hadi el ele verelim, hepsinin yaralarını saralım. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Yolumuz bir olsun. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin.